Evet, e, merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz dairede alan olacak. Çemberlerden üçüncüsü. Çember açı, çember uzunluk ve dairede alan şeklinde üç e, alt başlıkta inceleniyor. Dairede alan konusuna girelim. Daire bir çemberin kendisiyle iç bölgesinin birleşimine daire deniyor. Dairenin tanımıyla başlayalım. Bir çemberin kendisiyle iç bölgesinin birleşimi, yani içi dolu. Dairenin içi dolu, çemberin içi boştu. Buna daire diyoruz. Dairenin alanı pi r kare formülüyle bulunuyor. Ee, R'miz beş ise alan pi çarpı beşin karesi yirmi beş pi olmuş oluyor. Bu şekilde dairenin alanını buluyoruz. Şimdi sorusuna bakalım. A B dairenin çapı demiş. Sonra C D A B'ye dik demiş. A C uzunluğunu dört kök beş, C D uzunluğunu dört birim vermiş. Buna göre dairenin alanı kaç birim karedir diye sormuş. Şimdi burada dairenin alan formülü neydi? Pi r kareydi. Pi r kareyi kullanacağız ama pi r kareyi kullanmak için R bize e, lazım. R'yi bulmamız lazım, yarıçapını. Bakın şurada Pisagor'dan şurası dört, burası dört kök beş olarak verilmiş. Pisagor'dan şu uzunluğu bulabiliriz. A ile D arasındaki uzaklık. Şuraya K diyelim. doksanın gördüğünün karesi dört kök beşin karesi eşittir. dördün karesi ile K'nın kareler toplamına eşit. dört kök beşin karesi seksen yapıyor. seksen eşittir on altı artı K kareden karşıya atalım. on altıya altmış dört kalacak. altmış dört eşittir K kare. K buradan sekiz oluyor. Şimdi biz sekizi bulduk. A B'nin çap olduğunu söylemiş. C noktası çember üzerinde bir nokta. Çember üzerindeki noktayla merkezi birleştirmek veya çapı gören çevre açı oluşturmak önemliydi. Biz çapı gören çevre açı oluşturalım. Merkezle birleştirerek de bu soru gelir ama çapı gören çevre açı daha kolay olacak çünkü dikten dikine inmiş olacak. Öklit'e imkan sağlayacak. Öklit'i uygulayalım. Yüksekliğin karesi yani dördün karesi eşittir. Dikin böldüğü parçalar çarpımıydı. sekiz ile şuraya da A diyelim. sekiz ile A'nın çarpımına eşit. dördün karesi on altı. sekiz çarpı A on altı olacak. sekize on altı ise A da buradan sekize bölersek on altıyı iki olmuş olacak. A'yı iki bulduk. Sonra çemberin çapı ne oldu? Dikkat edin. A B uzunluğu çemberin çapıydı. Çemberin çapı on oldu. Yani iki R'ydi. Çapta iki tane R vardı. iki R on ise R'si beş olur. Dairenin alanı da pi R kareydi. Yani pi çarpı R kare beşin karesi. O da yirmi beş pi olmuş oldu. Dairenin alanı. Bu şekilde çözüme ulaşıyoruz. Devam edelim. Dairenin alanı verdik. Şimdi dairenin çevresini vereceğiz.
Çemberin çevresi. Bir çemberin çevre, evet, çemberin çevresi kısaca, evet, yarıçapı R olan bir çemberin çevresi iki pi r formülüyle bulunuyor. iki pi r. Yarıçapımız beş ise iki pi çarpı R yerine beş yazarsak on pi olmuş olacak. Şimdi sorusuna geçelim. Şimdi soruya bakalım. Çemberin çevre uzunluğu kaçtır demiş. Şimdi A T ve A K doğruları O merkezli çembere teğetmiş. Evet, iki bin on L Y S sorusuymuş bu. Ee, T A K yüz yirmi derece olarak verilmiş. A T uzunluğu kök, kök üç santimetre olarak verilmiş. Çemberin çevre uzunluğu kaç santimetre diye sormuş. Şimdi burada şunu yapalım. Ee, tokuşturan kollar var mı burada? Tokuşturan kollar var. Dışarıdaki bir noktadan çembere teğet uzunluklar çizilmiş. Teğet uzunlukları çizildiğinde merkezden teğet noktaları birleştirmek aklımızda olmalıydı. Çemberde teğet noktaları birleştirelim. Dik oluyor muydu? Dik oluyordu hatırlarsak. Bir de dışarıdaki nokta, dışarıdaki açı bize yüz yirmi derece olarak verilmiş. Merkezle dışarıdaki noktayı birleştirince ne oluyordu? Açı ortay oluyordu. yüz yirmi derece ise buralar altmışa altmış oluyordu. Sonra şuraya ne kalıyordu? otuz altmış doksan üçgeni oluyordu burası. Çünkü iki iç açının toplamı yüz elli yaptı. Buraya da otuz derece kaldı. Sonra otuz altmış doksan üçgeninde otuzun gördüğü kök üç oldu. altmışın gördüğü ne olur? altmışın gördüğü kök üç katı olur. Kök üçün kök üç katı ne yapar? üç yapar. O zaman yarıçapı üç bulmuş olduk. Bakın bu yarıçap da aynı zamanda. Çemberin çevre uzunluğu da iki pi r formülüyle bulunduğu için iki pi çarpı r yerine üç yazarsak gördüğünüz gibi altı pi olacak çemberin çevre uzunluğu. Cevabımız C şıkkı olacak. Gayet basit bir ikinci aşama sorusu olduğunu görüyoruz. Geçelim bir sonraki soruya. Evet. Şimdi bu da iki bin on altı birinci aşama Y D S sorusu. Bir tasarımcının birim kareler üzerine iki birim yarıçaplı çeyrek çemberler çizerek oluşturduğu desen şekilde gösterilmiştir demiş. Bu desenin çevre uzunluğu kaç birimdir? Yarıçapı iki birim yarıçaplı çeyrek çemberler çizerek. Şimdi burada dikkat edin, kaç tane çeyrek çember olduğuna bakalım. Bakın kaç tane çeyrek çember var. Sayalım isterseniz. Şöyle iyice belirginleştirelim çeyrek çemberleri.
Şöyle kaç tane çeyrek çember olduğunu görelim. Saymaya başlayalım. Nokta koyalım saydıklarımıza. bir, iki, üç tane çeyrek var. dört, beş, altı, yedi, sekiz tane çeyrek oldu. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane çeyrek çember var. yirmi çeyrek. yirmi çeyrek çember var. Peki yirmi tane çeyrek çember kaç tam yapıyor? Kaç tanesi bir tam çember yapıyor? dört tanesi dört çeyrek bir tam yapıyor. O zaman yirmi tane çeyrekte dörde bölersek beş tane tam çember yapar. Bir tane tam çemberin çevresine iki pi r formülünden iki pi çarpı r'si ikiymiş. iki birim yarıçaplı çeyrek çemberler diyor. R yerine iki koyarsak iki pi çarpı ikiden dört pi olmuş oluyor. O zaman, o zaman bir tanesinin, bir tane tamın çevresi dört pi oldu. Kaç tane tam vardı? beş tane tam vardı. dört pi'yi beş ile çarparsak da yirmi pi tüm çevre olmuş olur. Cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Geçelim bir sonraki slayta. Bir soruda ne yapacağımıza bakalım. Çevre uzunluğunu gördük. iki pi r olduğunu. Şimdi onunla ilgili bir soru değil. Normal bir dairenin alanı ile ilgili bir soru. Şekilde O merkezli iki çember iç içe çizilmiştir. A C O merkezli çembere B noktasında teğet ve A C uzunluğu dört kök üçmüş. Olduğuna göre taralı alan kaç pi birim karedir demiş. Şimdi A C uzunluğu dört kök üç demiş. A C uzunluğu dört kök üç. Şimdi teğet nokta da vermiş. Merkezden teğete dik atalım. Teğet noktayı birleştirelim. Dik olur muydu? Dik olurdu. Şimdi bu küçük çemberin teğet noktasıyla dik oldu. Peki büyük çember için A C uzunluğu bir kiriş mi? Bir kiriş. Merkezden kirişe dik inmiş olduk biz. Merkezden kirişe inlendik. Kirişe ortalamak zorunda. A C'yi dört kök üç verdiyse o zaman şu parçalar ne olur? iki kök üçe iki kök üç olur mu? Eşit bölünmesi gerektiği için iki kök üçe iki kök üç olur. Şimdi bizden taralı alan isteniyor. Taralı alanı nereden bulacağız? Büyük dairenin alanından küçük dairenin alanını çıkarmamız gerekiyor. Büyük dairenin yarıçapını bilmiyoruz. Küçük dairenin yarıçapını da bilmiyoruz. Buralara isim takalım o zaman. Küçük dairenin yarıçapına küçük r diyelim. Büyük dairenin yarıçapına da büyük R diyelim. Sonra bakın bizden istenen şeyi bir görelim. Taralı alan pi çarpı büyük R'nin karesi eksi pi çarpı küçük r'nin karesi bizden isteniyor aslında. Büyük R'nin karesi pi r kare büyük alan. Pi küçük r'nin karesi de küçük alan. Pi parantezini alalım. Daha net görelim bizden istenen şeyi. Pi parantezinde büyük R'nin karesi eksi küçük r'nin karesi oldu. Büyük R'nin karesi eksi küçük r'nin karesini acaba bulabilir miyiz? Büyük R ile küçük r bilinmiyor.
Acaba kareler farkı bilinir mi, bulunur mu? Bakın şurada bir Pisagor var. Dik üçgen. doksanın gördüğünün karesi büyük R'nin karesi eşittir. Küçük R'nin karesi ile iki kök üçün kareler toplamı. Küçük R'nin karesi ile iki kök üçün kareler toplamı. Sonra bunu açalım. Büyük R'nin karesi eşittir. Küçük R'nin karesi artı iki kök üçün karesi de on iki yapmış olacak. Sonra şu küçük R'nin karesini karşıya atalım. Büyük R'nin karesi eksi küçük R'nin karesi ne olmuş olur? on iki olmuş olur. Sonra buradan sonra e, bakın biz büyük R'nin karesi eksi küçük R'nin karesini bulduk. Bunu götürüp yerine yazabiliriz artık. Yerine yazarsak on ikiyi, on iki ile pi'nin çarpımı da on iki pi yapmış olacak. Bizden istenen alan on iki pi'ymiş. Cevabımız C şıkkı olacak. Dikkat edin, burada büyük R'yi de bulmadık. Küçük R'yi de bulmadık. Gerekçe yoktu, ne olduklarını da bilmiyoruz. Ama bizden kareler farkı lazımdı. Onu da bu şekilde bulabiliyoruz. Devam edelim. Yeni bir özellik verelim. Daire diliminin alanı. Daire diliminin alanı. Şimdi dairenin alanı pi r kare. Daire dilimi derken ne kastediliyor? Dairenin bir dilimi, bir parçası kabul ediliyor. Şimdi daire diliminin alanı, şuralar R. Merkez açısı alfa olan bir daire diliminin alanı şöyle bulunuyor. Şu alan. Pi r kare bütün alan, yani bütün alan hepsiydi. Yani dairenin alanı pi r kareydi. Bize ama hepsi lazım değil, sadece bir dilimi lazım. Alfa derecelik dilimi lazım. Bu durumda şöyle yapıyoruz. Alanı bulurken pi r kare çarpı merkez açı bölü üç yüz altmış derece diyoruz. Merkez açı kaç derece ise, mesela yüz derece ise pi r kare çarpı yüz bölü üç yüz altmış diyoruz. Merkez açı yüz elli ise yüz elli bölü üç yüz altmış ile çarpıyoruz pi r kareyi gibi. Şimdi sorusuna gelelim. O noktası dairenin merkezi demiş. B A C açısı elli derece vermiş. O B uzunluğunu da altı santimetre olarak vermiş. Şimdi şurayı elli derece vermiş. Şurayı da altı santimetre vermiş. Buna göre taralı daire diliminin alanı istenmiş. Şimdi burada ne yapacağız? Bakın açı kullanmış. Hangi açı türüne gidiyor bu? Temel açıdan hatırlayalım. Merkez açı, çevre açı, teğet giriş açı, iç açı ve dış açı. beş tane açı çeşidimiz vardı. Bu çevre açı diyor. Çevre açı gördüğü yayın ölçüsünün yarısıdır. Şimdi çevre açı elli ise gördüğü yay yüz derece olacak. iki katı olacak. E, merkez açı gördüğü yayın kendisiydi. Bakın şurada daire diliminin alanı bizden istenmiş. Daire diliminin alanı için ne lazım bize? E, pi r kare çarpı alfa bölü üç yüz altmış olarak vermiştik. R'si belli, bize merkez açı lazım. Merkez açıyı da şimdi bulabiliriz. Merkez açı yüz derece oldu. O zaman formül neydi? Pi r kare çarpı merkez açı bölü üç yüz altmış. Merkez açı yüz bölü üç yüz altmış. Sıfırları sadeleştirelim.
Sonra pi çarpı altının karesi otuz altı yapacak. on bölü otuz altı. otuz altılar da gidecek mi? otuz altılar da sadeleşecek. Cevabımız on pi olmuş olacak. Daire diliminin alanı on pi oldu. Geçelim. Şimdi sıradaki soruya bakalım. O merkezli çeyrek çember. Evet. O C paralel B D'ye. O C ile B D paralel. Sonra A B ile B O birbirine eşitlemiş. on iki santimetre yarıçap verilmiş. Verilenlere göre taralı bölgenin çevresi, e, taralı bölgenin alanı kaç santimetre karedir diye sormuş. Şimdi bakın dikkat edin. Çember üzerinde noktalar önemliydi. Çemberde uzunluk sorularında, çemberde açı sorularında. Çember üzerinde nokta var mı? Merkezle birleşmeyen nokta hangisi? D noktası. Merkezle birleştirmek aklımızın ucunda olmalıydı. Bir de öncelikle paralel verdiği için burası doksan ise yöndeş açılardan buraya da doksan diyebiliriz. Burası da doksan olur. Sonra merkezle D noktasını birleştirirsek yarıçapın on iki olduğunu biliyoruz. Buralar da eşit olarak verilmişti. altıya altı buralar. Şimdi D ile O'yu birleştirelim. Burası da yarıçap olur mu? Burası da yarıçap olur. on iki olur. Ve burası da altı santimetre olarak e, bulunduğu için bakın burada hangi üçgen oluştu? Burada tanıyor muyuz bu üçgeni? Bir dik üçgen var. doksanın gördüğü iki birim on iki olmuş. Dik kenarlardan biri bir birim, altı birim olmuş. Bu otuz altmış doksan üçgeni. otuz altmış doksan üçgeninde doksanın gördüğü iki birim. Dik kenarlardan biri bir birim oluyordu. Bir birimi gören, yani altı birimi gören, altı santimetreyi gören otuz derece olacak. doksan, otuz, buraya da altmış derece kaldı. Buraya da doksan derece olduğu için, çeyrek çember olduğu için bu, buraya da otuz derece kalmış oldu. Şimdi bize sorulan alan neye dönüşmüş oldu? Dikkat edin, bir daire dilimi var. Merkez açısı otuz derece olan. Artı bir de ne var? Üçgenin alanı var. otuz altmış doksan üçgenin alanı. otuz altmış doksan üçgenin alanını bulabiliriz. otuzun gördüğü altı ise altmışın gördüğü ne olacak? Kök üç katı olacak. altı kök üç. Sonra üçgen alanını yazalım. Dik kenarların çarpımının yarısı. altı çarpı altı kök üç bölü iki. Bu da ne yapar? on sekiz kök üç. Sonra üçgen alanı bulduk. Daire diliminin alanı nasıl bulacağız? Onu da kırmızı ile yapalım. Daire diliminin alanı pi r kare çarpı merkez açı bölü üç yüz altmış. Merkez açı otuz bölü üç yüz altmış. otuz bölü üç yüz altmış demek ne demek? bir bölü on iki demek. Ee, sıfırları götürelim. Sonra üçe bölersek, otuza bölersek bir bölü on iki olduğunu görürüz. Bu da ne yapar? Pi çarpı on ikinin karesi on iki çarpı on iki yazalım. Çarpı bir de bir bölü on iki var. on ikiler de sadeleşir. O zaman daire diliminin alanı da on iki pi çıktı. Şu alan on iki pi çıktı.
Bu alanda ne çıktı? on sekiz kök üç çıktı. O zaman bize sorulan taralı bölgenin alanı daire diliminin alanından yararlanarak bulduk gördüğünüz gibi on iki pi artı on sekiz kök üç olmuş oldu. Sonucu bu şekilde bulmuş olduk. Devam edelim. Evet, güzel bir soru. Biraz da zor bir soru bu. Değişik bir soru. Görmemiş olabilirsiniz. Kaynaklarda, e, kaynaklara girmeye başlarız soru gibi. Okuyalım. Yukarıda A B C D dikdörtgenin uzun kenarı A B ile aynı doğru üzerinde bulunacak şekilde B köşesi etrafında döndürülüyor. A B iki, A D dört santimetre. Buna göre B D köşegeninin taradığı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi dikkat edin. Yukarıda A B C D dikdörtgeni uzun kenarı A B ile aynı doğru üzerinde bulunacak şekilde B köşesi etrafında döndürülüyor. Bu dikdörtgen B köşesi etrafında döndürülüyor. Bir yandan da yatırılıyor. Şöyle devriliyor. B noktası sabit kalacak şekilde devriliyor. Ve bizden istenen şey de B D köşegeninin taradığı bölgenin alanı. B D köşegeninin taradığı bölgenin alanı. Şimdi B D köşegenini bir görelim. B D köşegeni nedir? dört ile ikinin Pisagor'u. dördün karesi ile ikinin karesinin toplamı B D'nin karesine eşit olacak. B D'nin karesi buradan on altı artı dörtten yirmi. B D buradan da kök yirmi olmuş oldu. Yani iki kök beş olmuş oldu. Kök yirmiyi yazalım. Şimdi bu devrildiğinde veya döndürüldüğünde B köşesi sabit, yerinden oynamamış. Diğer bütün noktalar hareket etmiş. Bakın A noktası buraya gelmiş, D noktası buraya, C noktası da buraya gelmiş. Bize B D köşegenin taradığı bölgenin alanı. B D köşegeni ha, dört santimetre ise burası, burası dört oluyor. Burası iki oluyor. Eş dikdörtgen olduğu için, aynı dikdörtgen olduğu için B D köşegeni taradığı alan, B D'nin bu yerdeki dikdörtgendeki görüntüsü nasıl? Şu. Sonra B D'nin taradığı bölgenin alanı soruluyor. B D şuradan buraya hareket ediyor. Giderken çembersel, dairesel bir hareket yapıyor. Uzunluğunu koruyor mu? Koruyor. Buradan buraya gidiyor. Kök yirmi. Bunun taradığı bölgenin alanı aslında bir dairenin alanı oluyor. Daire diliminin alanı oluyor. Bakın çünkü dairesel bir hareket yapıyor dedik. Peki dairenin alanını bulurken merkez açı lazım. Merkez açıyı nereden bulacağız? O da eş üçgenlerden bulacağız. Bakın burada iki, dört kök yirmi üçgenini kullandık. Şuraya A diyelim ikiyi görene. dördü görene de B açısı diyelim. Burada da aynı üçgen olduğu için ikiyi görene biz A demiştik. Burası da A oldu. dördü görene de B demiştik. Ve A artı B'ye kaç demiş olduk üçgendeki iç açılar toplamından? A artı B'ye A artı B artı doksan, yüz seksen olacağı için A artı B'ye doksan derece demiş olduk. Burada bakın şu köşede A artı B birikti. Ortadaki açıya ne kaldı? doksan derece kaldı. Bize B D'nin taradığı bölgenin alanı derken bu alanı soruyordu. Bu alanda artık bulabiliriz çünkü yarıçap belli. Yarıçapı kök yirmi olan, merkez açısı da doksan derece olan daire diliminin alana dönüştü. Pi R kare kök yirminin karesi çarpı merkez açı bölü üç yüz altmış. doksan bölü üç yüz altmış. Pi r kare evet yirmi pi çarpı doksan bölü üç yüz altmış demek. doksanla sadeleştirirsek bir bölü dört demektir. yirmiyi de dörde bölersek beş demektir. Cevabımız beş pi olmuş olacak. Taradığı bölgenin alanı, dairenin alanı dedik, güzel bir soruydu. Yeni nesil bir soru. Hoş bir soru. Ee, dairenin taradığı, B B küçügen taradığı alan beş pi olmuş olacak. Cevabımız D şıkkı. Evet, geçelim. Evet, bu da kaynaklarda olan, öğrencilerin ama zorlandığı bir soru tipi. Bakalım. Kolay yolunu şimdi vereceğiz bu soru adına. Şimdi burada şekilde O merkezli yarım dairede otuz altı derece verilmiş. A B uzunluğu on birim verilmiş. A B uzunluğu on ise yarıçap, evet yarım daireydi bu. Yarıçapın beş olduğunu söyleyebiliriz. otuz altı derece on santim on birim taralı alanlar toplamı bizden istenmiş. Taralı alanlar, bakın şu alana A diyelim, şu alanda B diyelim. Bizden A artı B istenmiş. A artı B'nin kaç olduğu soruluyor. Ne sorduğunu bir görelim. Şimdi burada şunu yapacağız. Bir kere şurada da bir ikizkenarlık var mı? Var. Yarıçaptır bu. Bununla bu eşit mi? Eşit. Burası da beş. Burası otuz altı ise burası da otuz altı. Burası da nedir? E, otuz altı, otuz altı. E, yetmiş iki yaptı. yüz seksenden de çıkarsak yetmiş ikiyi üçüncü açıya da yüz sekiz derece kaldığını görebiliriz. Şimdi A artı B farklı yerlerdeki alanlar, bakın. Bu alanları teker teker bulmaktansa, bakın bu bir üçgenin alanı, bu da daire parçasının alanı. Bu iki alanı teker teker bulmaktansa şunu yapacağım. Üçgende alanda hatırlayın tabanlar oranı ikiye üç ise, çıktıkları yerler aynıysa iki üçgenin gördükleri alanlar ne oluyor? iki K'nın gördüğü alana iki S dersek üç K'nın gördüğü alan üç S oluyor. Eğer bu iki üçgende tabanlar aynıysa, yani şununla şu birbirine eşitse gördükleri alanlar ne oluyordu? Burası S'i görüyorsa bu da S'i görmek zorunda. Şimdi bakın beş tabanı A alanını görüyorsa burada beş tabanı, tepe noktaları aynı. beş tabanı yine A alanını görecek. Yani bu alanı buraya taşıyabiliriz. Sonra bize A artı B soruyordu. A artı B'yi soruyordu. Bakın A artı B'yi biz ne yaptık? Bunları bir araya getirmiş olduk. Tek bir parça haline getirmiş olduk. A artı B yüz sekiz derecelik daire diliminin içerisinde bir alan oldu. O zaman yüz sekiz derecelik daire diliminin alanını bulursak işimizi bitirmiş olacağız. Pi r kare Tüm alan yirmi beş pi olacaktı. Ama merkez açısı yüz sekiz olan bir daire dilimine dönüşmüştü. Pi r kare çarpı yüz sekiz bölü üç yüz altmış diyeceğiz. Pi çarpı yirmi beş çarpı yüz sekiz bölü üç yüz altmış. otuz altıya bölelim. otuz altıya bölersek üç. otuz altıya bölersek on. üç bölü onu da yazalım. Sonra yirmi beşte de onu sadeleştirelim. Bu iki kalsın. Bu da beş kalsın. beş ile üç çarpalım. on beş pi bölü iki oldu cevabımız. Yani taralı alanlar toplamı bir araya getirmek gerçekten önemli. Bunlar farklı yerlerdeki alanları bunları teker teker bulmaktansa bir araya getireceğiz. Böyle farklı yerlerdeki alanlar sorulduğunda dairede alanda o farklı yerlerdeki alanları bir araya getirmek aklımızda olsun. Bu şekilde sonuca ulaştık. Cevabımız B şıkkı oldu. Geçelim. Şimdi daire parçasının alanını vereceğiz. Daire parçasının alanı nasıl bulunuyor bir bakalım. Bir dairenin kirişi ile bu kirişin ayırdığı yayın sınırladığı bölgeye daire parçası denir demişiz. Bakın daire parçası şu. Şu daire dilimiydi. Şuraya da daire parçası diyoruz. Bu alan nasıl bulacağız? Bu alanı daire diliminin alanından neye çıkaracağız? Üçgenin alanını çıkaracağız. Daire diliminin alanı şöyle buluyorduk zaten. Pi r kare çarpı alfa bölü üç yüz altmış ile buluyorduk. Eksi diyeceğiz üçgen alanı. Üçgen alanı zaten buradaki açı bilindik açı gelebilir. doksan gelebilir, yüz yirmi gelebilir. Sinüslü alandan da bulabiliriz. bir bölü iki çarpı r çarpı r. R kare çarpı sin alfadan üçgen alanı bulup çıkaracağız. Daire dilimi eksi üçgen alanı. Evet, sorusuna geçelim. O noktası çeyrek dairenin merkezi demiş. Dikdörtgen vermiş. Şu beyaz yer dikdörtgen demiş. Çeyrek daire ise şuraya doksanı yazalım. sekiz ve altı santimetreler koyulmuş. Verilere göre taralı bölgenin alanı kaçtır? Taralı bölgenin alanı. Şimdi taralı bölgenin alanını nereden bulacağız? Bir kere çeyrek dairenin alanından dikdörtgenin alanını çıkarabiliriz. O şekilde bulacağız. Dikdörtgenin alanının sekiz çarpı altıdan kırk sekiz olduğunu biliyoruz. Dikdörtgenin alanını çıkaracağız. Neyden çıkaracağız? Dairenin alanından. Daire dörtte birlik bir daire, çeyrek daire. Ee, yarıçap lazım. Burası altı ise burası altı. Yarıçap nedir? Çember üzerindeki nokta bizi yarıçapa götürecek. Bakın altı, sekiz, on üçgeninden yarıçapın on santimetre olduğunu bulabiliyoruz. O zaman tüm alanı bulabiliriz. Tüm alanın tam bir daire olmadığına dikkat edin. Pi r kare çarpı ne diyeceğiz? doksan bölü üç yüz altmış diyeceğiz. doksan bölü üç yüz altmış şöyle yazalım. Pi r kare çarpı doksan bölü üç yüz altmış. doksan ile üç yüz altmış sadeleşecek. bir bölü dört kalacak. yüz pi'yi de dörde bölersek yirmi beş pi olacak. yirmi beş pi eksi kırk sekiz bizden istenen daire parçalarının alanları toplamı oldu.